Sıfırdan Warrior serimizin altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şu an an itibariyle bir buçuk gün oldu paramına girdiğimiz. yetmiş dört level olduk, yüzde altmış diyebiliriz. Ee, başlarken iki yüz otuz M paramız vardı. Bir buçuk gün boyunca burada e, kesintisiz kasmaya çalıştık diyelim. Ee, sadece dün bir bilgisayara bakamadığım için X P Flash basmayı unuttuğum zamanlar oldu. Yani unuttum demeyelim de X P Flash basmadığım zamanlar oldu. Bunun için birazcık kaybımız var X P'de ama şu anlık yüzde altmış, yetmiş dört level girdiğimizde yetmiş leveldik. Yüzde yine bu civarlardaydı. Ortalama üç dört level almış olduk. dokuz adet buz attı. Gelen çöpleri satıyorum. iki bin iki yüz civarında bir manamız oldu. Şu anlık hani, e, şey olarak söyleyeyim. Arada bir görev yapmaya çalışıyorum. Şu yirmi paramın görevini. Büyük bir salaklık yaparak gittim. Durat, e, şu Durat'tan aldım. T P S C alacakken son yüz keşimiz vardı. Onu da salak gibi buna bayıldık. Artık gideceğiz, satacağız. Yapacak bir şey yok. En azından nakite döner paramız. üç adet Monster Stone attı şimdilik. Totalde paramız on sekiz M nakitten kastık. dokuz kaç yapıyor burası da? dört buçuk, on sekiz, yirmi iki buçuk falan para yapıyor. yirmi iki buçuk, on sekiz daha. Yani iki günde bir günümüz bedavaya gelecek gibi duruyor şu anlık. Monster Stone'lardan ne atar onu bilmiyorum. Rol atar, bilmem ne atar. O da aradaki farkı katlar. Ona hiçbir şey dediğim yok. Şimdi B D V geldi. B D V'ye gireceğim. B D V'den sonra birkaç işim var. Onları halledip tekrardan burada paramına bırakacağım. Gece ona on bire kadar daha devam ediyor olması lazım. Şimdilik bir B D V yapalım. Sonra gelir burada tekrardan Paramun'un, yani Paramun slotunun taksinin iki günlük totalde ne kadara bize mal olduğunu hesaplamış oluruz. Geniye fiyatlarına da bakarız. Geniye fiyatlarıyla Geniye ile kastımızda ne kadar fark eder onu görürüz.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Dostlar geldik paramın e, şeyimizin, taksimizin sonuna. iki günlük e, bir hasılat şeyimiz oldu. X P kastık iki gün. Totalde bir G B para harcadık. Şimdi şu e, attığım iki tane shell vardı. Onu alacağım. Onun haricinde busumuz şeyden çıktı. Bir de iki bin iki yüz altmış tane manamız var. Alabiliyoruz mu hepsini? Alamıyoruz maalesef ki. Şöyle koyayım. Şimdi değerlendirmemizi yapalım. iki yüz otuz M ile başladık biz bu işe. iki bin beş yüz tane mana diyorum. Hesap makinemizi açalım. iki bin beş yüz çarpı ee, kaç paradan satabiliriz bunları? dört K'dan sattığımızı düşünürsek on M para. Sadece manalardan gelen para. Ayrıyetten totalde kaç tane, nereye koyduk onları? Ön tarafa atmamışızdır inşallah. Atmamışız. Heh, burada. bin sekiz yüz kırk dokuz tane e, Evidence of Pagan. yirmi bir M nakit. Şu çöpleri de satayım. Net yirmi iki M olacak. Şuradan satıyorum. iki yüz K da buradan geldi. Totalde yirmi iki M nakit. on tane buz. iki buçuktan hesaplarsak yirmi beş M para. Tekrardan hesap makinemize geliyoruz. yirmi beş busların parası. yirmi bir, e, şeylerin parası. Gelen nakitin parası. Bir de manaların parası var. Manaların parası da on M dersek elli altı M gibi bir karımız var. Manaları kendimiz harcayacağız. Onun haricinde kastığımız beş level var. iki gün boyunca e, X P Premium'la kastık. yetmiş levelden yetmiş beş levele karakterimizi getirdik. Bir de üç adet M S çıktı. Bu da Sheep Cowl'lar da var. Onlardan da çıktı. Onları artık hesaba katmıyorum. Şimdi gideceğim kırdıracağım. on on kırdıracağım. Şöyle yedi ile tamamlayalım. Bence gayet güzel oldu diyebiliriz. Çünkü kırk dört M'e iki gün boyunca kasmış olduk. Dostlar şimdi üçe geldim. Geniye fiyatlarına bakmaya. En ucuz e, Geniye on yedi sekiz yüz seksen dört. on yedi sekiz yüz seksen dördün üzerine en ucuz Geniye Hammer'da on iki M. Yani totalde bizim yirmi saat boyunca bir ad paket Geniye Hammer, bir paket Geniye bittiğinde yirmi saat boyunca e, bize ne kadara yaklaşık otuz M'ye denk geliyor. Biz iki gün boyunca kastık, kırk dört M'ye kastık. Yani bence gayet mantıklı. Eğer ki düzgün bir taksi bulursanız, çünkü bazıları problem yapabiliyor. Şu anki kastığım taksiyi önerir misiniz derseniz Pandora'da evet önerebilirim. Çünkü adamın karakterleri itemli, itemli olduğu için bu adamın e, kosp kullanacağını düşünmüyorum. Ya da işte farklı bir şeyler kullanacağını düşünmediğim için birazcık gönül rahatlığıyla orayı tercih ettim ben. Yani siz de bakabilirsiniz çünkü itemsiz karakterler öyle bir dönüyor ki anlatamam. Daha önce bir girdiydim bir serimizde.
Gecenin ikisinde üçünde sürekli D C yiyordum. Sürekli bir sıkıntı oluyordu. Burada hiçbir problem yaşamadım. Karakterim iki gün boyunca oyundaydı. Sadece bugün bir e, P ikiye gidip gelmem durumum vardı. P ikiye gidip geldim. E, onun haricinde hiçbir şekilde bir problem yaşamadım. Adama da telefon numaramı verdim. E, adam bir şey olduğunda bana ulaştı. Ama onun haricinde ben bir sorun görmedim. Bence şu an için mantıklı. En azından A F K farmı için. Çünkü hani farm yeri bulamazsınız, solo oynuyorsunuzdur ya da farklı bir şeyler yapıyorsunuzdur. Bunun için bence uygun. Bu şeyimi de söyleyeyim, fikrimi de söylemiş olayım size. Bakalım tut fiyatımız var mı hala? Buyda var mı? Buyda da yok. Sel de yok, buyda yok. Güzel. Bu itemi bir beş G V'ye sallayalım. Belki teklif gelir. Yapacak bir şey yok. Gözümüz yükseklerde, biraz aç gözlü olalım. Ama ondan önce gidip şu itemleri bir kırdıralım. Üzerimizdeki shell'leri bir kırdıralım. Bir bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi altı adet M S'miz olmuş. Şeydeki M S'leri de alırsak, arşivdeki M S'leri de alırsak bir dokuz on tane olur gibime geliyor. Onlara şimdi girsem mi girmesem mi onları da düşünüyorum ama girsem iyi olacak. Level için hem X P Premium'un on günü kaldı. on gün içinde kasabildiğimiz kadar kasacağız. Levelimizi atacağız. Daha sonra e, şey yüklemek istemiyorum. Switch Pre yüklemek istemiyorum. D C Pre yükler. En azından oradan şey yapmış oluruz. E, Trina'mızı alırız. Bir tık biraz daha rahatlarız. Şöyle ilk şeyimizi kırdıralım. Of, dört adet deko. <laughs> Karın şansı açıldı galiba. Hiç yoktan iyidir abi. Hop. Bu ne? Connected Iron. Gelir mi? Bir daha. Ref ne? Aa, refinet zannettim ya. Refinet böyle değildi ki. Bıraktım. Bir şey gelmedi. Dekolara bakalım. Uf. Deko. bir üç yüz on üç en ucuzu. bir iki yüz elli bir satılabilir. Gayet iyi. Kaç tane? dört tane. <laughs> beş tane şelden beş buçuk em para. Allah bereket versin. Nasıl beş buçuk lan? dört sekiz yüz elli dört yedi yüz kırk iki geldi bana. beş buçuk yazmıyor muydu? Ben mi yanlış gördüm? Bu kadar vergi kesmesi normal mi? bir iki iki dört iki sekiz. Nasıl oluyor lan bu? Bu işte bir sıkıntı var hacı abiler. dört tane dekoya da bu kadar para kesmez ya. Bu yattığında keser mi? Kesmemesi lazım. Allah Allah. Hesap yapacağım. Gerçekten hesap yapacağım. Vergiyi benden kesmesi çok saçma. bir iki yüz elli bir. Merak ettim. Nokta iki yüz elli bir çarpı dört. Ha, beş M'ymiş lan. beş virgül elli dört. E yine çok değil mi? iki yüz K benden mi kesiyor? Allah Allah. Dur. Değişik bir şey oldu ya. Gerçekten iki, iki, iki yüz K vergi kesmiş. beş M. Vay anam vay vay. Muslukları reise akıtıyoruz. Akıtmaya devam. üç, üç K'dan buyu var. Kaçtan satıyorsun kanka? beş üç yüzden. Biz bunları bir de dört K'dan hesapladık potları. Neyse yapacak bir şey yok. Şu kavulları da bir kırdıralım. Burayı bir es geçelim artık.
Nerede o kırdırma? Bu değil lan. Buradan kırdırmıyor muyuz? Şuna bakayım, üstünde yazıyordur herhalde. İnşallah. on, yirmi. E, bankadan almamışız daha. Kaul'dan kırdırıyormuşuz. on tane de T S falan atıyormuş. Çıkar belki, bir şeyler yaparız. Sheep Cowl. yüz tane traded boards on random box. Random box istiyorum ben kanka. Game of Life. Zaten bize bir şey atması saçma olurdu. Sen de çok güzelsin adamım. Gidelim, on yedi tane daha vardı. on tanesini daha kırdıralım. Geldim son on tanesini kırdırmaya. Şuradan kındı, kırdırdık. Ne açtı? Game of Defense. Game of Defense. Game ne? Bu ne arkadaş ya? Hep de çöpleri attı bize. Şuradan Belt of S T R alacağım. Bir bu eksikti bizde. Belt of S T R'mizi şuradan çekelim. Bunu da aldım. Old takı setimizi tamamlamış olduk. Şimdi şuradan bir Raptor'a bakacağım. Raptor'umuzu alalım. Varsa eğer Raptor. Şuradan geriden gitsek daha hızlı olacak gibi. Artı yedi. Çok pahalısın abi ya. yüz yetmiş üç M ne? E buna vereceğim parayı buna verir daha iyi. Benim moral sıfır sıfır sıfır. Bu nedir babacım? Bu ne ya? Harbiden bu ne ya? Çok pahalı. Paramızı ne yapıyoruz? Bankaya atıyoruz. Ya da şey var mı ki ya? Murkiler ne kadar ki? Murki. dört G B. Gerçekten dört G B. Bundan alacağız. Totemic Spear. sekiz M var. Buyu ne kadar? otuz M satılmaz. Yani şey olarak satılmaz. Kendimiz koyarız. Buradan geçeyim E M C'ye. Draki yapmamız gerekiyor artık. İki gündür Draki yapmıyoruz. Draki'mizi yapalım. Bir yolumuza bakalım artık yavaştan. Ne dersiniz? Geldik Draki'nin başına. Şuradan görevlerimi alayım. Drakilerimizi yapalım. Hatta birazcık pot depolayacağım, cam potu. Ondan sonra gidelim. Görevlerimizi, Draki görevlerimizi yapalım. Ondan sonra keyfimize bakalım. Allah'ım. Premium'un bitmesine son sekiz gün. Lakin bir adet Weapon Breaker yok. Bir tane ya. Bir tane ver. Bir tane, bir tane. Neyse buna da dalmayacağım. Bir şey görevi vardı. Çıldıracağım ya. Bir tane ver ya. Bir tane ver. Bir tane ver. Hevesimiz geçsin ya. Başka bir şey istemiyorum bak. Bir tane ver ya. İki tane shell verdi. Neyse bakalım, shell'den başladı vermeye. Herhalde bir şeyler yapar. Yapar gibi inşallah. Dostlar, şimdi oturarak biriktirdiğimiz altmış dakikalık bir geniyemiz var. Ben bunu harcamak istiyorum, kullanmak istiyorum. Bu Grey Ozzy'ye geldim. Burada kullanmak istiyorum bunu. Burada güzel bir farm yapacağımızı düşünüyorum. En azından e, çok canımız gitmeyecek. Şöyle başlattım. Gayet de seri gidiyor. Hem atak açısından daha rahat olacak. Çünkü okçuyla dönem dönülmeyecek bir slot burası. Mantıklı olarak burası geldi aklıma. Coin'i de düşükte tutacağım. Bir K'ya çekeceğim. Ve e, buradan Upgrade Scroll. Bakalım Upgrade Scroll kaç tane kasacak. Gayet seri de dönüyor. Güzel de dönüyor. Görevimiz vardı. Görevimizi de aldım buradan. Yani gayet güzel gidiyor şu anlık. Çok bir sorun çıkaracağını zannetmiyorum. E sprintimiz var. Berserkerimiz, kılıcımız, cartımız, curtumuz, her şeyimiz var. Bu şekilde biraz kasalım bakalım neler olacak. Bir saatimiz var.
Geniye bittiği zaman e, görüşürüz. Orada e, değerlendirmesini yaparız. Bakalım neler çıkacak. yüz elli dokuz M sekiz yüz K para diyelim. Zaten para atmıyor burası levelden kaynaklı. Paralık bir e, durum yok. Biraz kassın bakalım. Şöyle şunu da geliştir, biraz daha uzatmak istiyorum. Bu arada X P Premium'da kalmış. Disk Premium'a geçtim. Şöyle e, bir dakika falan kastık. Hatta iki dakika diyelim. X P ile iki dakika kastık. Şimdi D C Pre'deyim. D C Pre'de devam ediyorum. Şu anlık bir tane Lumber Axe, bir adet de dört yüz seksen pot attı. Manamız gitmiyor çok şükür. Artık mana gitmeyecek seviyeye geldik. Old takımızdan kaynaklı. Gö-, göğüslük shell görevini de yapacağım. Bakalım, bakalım şurayı bir bitirelim. Değerlendirmemiz ondan sonra devam edecek. Dostlar tam olarak yirmi bir dakika oldu. Geniye'den gördüğü gibi otuz dokuz dakikamız kaldı. Envanterimiz doldu. Envanterimiz dolmadan, şey, e, boşaltmadan önce üzerimdeki parayı tamamen sıfırlayacağım. Çünkü e, slottan coin gelmediği için biz burada coin'i çöpleri satarak tam ne kadar para kastık onu görebileceğiz. R P R'mize yetecek mi? Önemli olan o. İnşallah yeter. Almadım <laughs> üzerime bir şey ama. Geldik şimdi şuradan üstümüzü boşaltalım. Güzel bir şeyler çıkacağını, para çıkacağını düşünüyorum. iki yüz yirmi K, seksen dokuz daha üç yüz on K. Şöyle yüz otuz K'yı verdik. yüz yetmiş iki K şu anlık karımız var. dört adet de upgrade scroll'umuz var. Bence, bence güzel. Şunu da basalım, envanterimizde yer açılsın. Tekrar gidiyorum. Ee, büyük ihtimal bir kere daha R P R'ye gideceğim. Üstümü boşaltmaya. Sonra e, geniye bittikten sonra hesaplamamızı yaparız. Ama şu anlık bana göre güzel gidiyor. yüz K'dan bunları sattığımızda totalde beş yüz yetmiş iki K para kasmış olacağız şu an. yirmi bir dakikada. Yani saatte bir buçuk M falan para yapacak masrafları çıktığımızda. Ki hiçbir masrafımız yok. Sadece R P R masrafımız var. Bu da bence gayet güzel. Yani A F K için uygun mu? Çöpleri satarsan uygun, evet. Ama çöpleri satmazsan, sadece upgrade scroll için bırakırsan pek bir şey yapılmayacak gibi. E, bilgisayar başında öyle film falan izlerken bakmalık yapılabilir. En azından boş durmamak için güzel bir seçenek olur diye düşünüyorum. Ben tekrar envanterimi doldurayım. Ona göre e, son durum değerlendirmesini yaparız. Bir kere daha büyük ihtimal gideriz dediğim gibi, e, üstümüzü boşaltmaya. Ben e, R P R'sini yapar getiririm. Geniye bittikten sonra otuz sekiz dakika sonra e, geniyemiz de bitince değerlendirmesini yaparız. Kararını siz verirsiniz. Farm bitene kadar görüşmek üzere diyelim. Farmımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abi çok şaşırttı bu slot beni ya. Gerçekten çok şaşırttı. Şimdi şöyle R P R'mizi yapalım. Son kan eşyalarımızı da satalım. Neler var? M P R'lik çok fazla bir şey yok. Şimdi net üç yüz K demek istiyorum. üç yüz K coin kastık. Bu bizim R P R'mizi her türlü karşılıyor. Onun haricinde tam yirmi altı adet upgrade scroll kastık. Yani bu da bizim bir saat boyunca iki nokta altı M para kastığımızı gösterir. Şimdi hesap makinesini alalım. iki virgül altı. Bunu ortalama, yani her saatte yirmi altı tane attığını düşünürsek, e, çarpı yirmi dört yaptığımızda altmış iki virgül dört M, e, yirmi dört saat boyunca sadece upgrade scroll'dan kastığımız para oluyor. Çok değil mi ya? Dur bir daha hesaplayacağım. Saatte iki virgül altı M çarpı yirmi dört. altmış iki virgül dört, otuz M Genie ve Genie Hammer'a gittiğini düşünürsek otuz M, otuz iki nokta dört M kar. Abi çok iyi. Yani şu anki dönemde farm olarak yapılan dönemde bir tane karakter otuz iki virgül dört M para kasabiliyor. dört karakter bıraktığınızda yüz yirmi M civarı, yüz yirmi yüz otuz M para kasıyor. Gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Yani şu, e, C, farmın C Z taşındığı dönemde Genie'ye bırakarak farm yapılan, üstüne, e, magelerin işte bilmem nelerin makrocu timin, öyle söyleyeyim, farmına bulaşmadan, hiçbir şey yapmadan gerçekten para kasılabilecek bir slot diyebiliriz diye düşünüyorum. Grell'le birlikte. Grell de mesela güzeldi ama burası gerçekten güzel ya. Hoşuma gitti benim. Yani şu an hiçbir, hiçbir şey olmadan sadece çöpe attığımızda bile bir buçuk M para kasmış oluyoruz. Yani sadece çöpe atarak, kasarak bir virgül elli altı çar-, çarpı yirmi dört yaparsak otuz yedi nokta kırk dört M. Yine Genie'den fazla para kasmış oluyoruz. Ki üstüne bir de çöpleri de eklediğimizde, hadi Genie Hammer kullandığında çöpleri eklediğinde gerçekten çok iyi bir, e, fiyat çıkıyor ortaya. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim. Yani bayağı iyi. Bana mı öyle geliyor yoksa gerçekten mi iyi? Kararını siz verin. Cidden hoşuma gitti. Bunu kaçıncı kez söylüyorum bilmiyorum ama gitti yani. O zaman şöyle yapalım. Bu bölümümüzün daha sonuna gelmiş olalım. Drakilere girdik. Hatta ben girdim. Ba-, bir tanesini ne çektim? Kaç tane çektim bilmiyorum. Ee, yine hiçbir drop alamadık. Paramun taksi denedik. Sonucunu zaten biliyorsunuz. Ne kadar karlı ne kadar zararlı siz kararınızı verin. Ve en son Graze, Grazy, Graze Ozzy neyse işte. Graze, Crazy Ozzy farmı yaptık. Bir saat biriken geniyemizi orada kullandık. iki buçuk, iki nokta altı hatta üç M para kastık diyelim. E, farm şeyleri çıkarttığımızda bir saatte üç M para kastık. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Hiçbir mana ve, e, can potu giderimiz olmadı. Bu da artı cabası. yetmiş beş level karakterle benim hoşuma gitti. Öyle söyleyeyim ben size. Siz de denemek isterseniz bir deneyin. Uzun süreli ben bir ara deneyeceğim. Gerçekten deneyeceğim. Hani bu önümüzdeki hafta bayram. Bu hafta sonu memlekete gideceğim. Onun haricinde deneyebildiğim bir zaman oturup başında denemek istiyorum. Bir dokuz on saat kadar ki o zaman, e, net gelirini görmüş oluruz. Şimdilik bölümümüzün sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.
E, bin aboneye ulaştık şu an itibariyle. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde oldu bu. Büyük ihtimal bayramdan sonraya kalır. E, herkes de memleketinde aktif olarak şey olmasın. Bir disk premium çekilişimiz olacak bin aboneye özel. Detayları ben e, şeyde belirtirim. Açıklamada belirtirim. Beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Katıl butonumuz açık. Oradan da ayrıyetten destek olabilirsiniz. Ee, kendinize çok iyi bakın. Abone olan karakterleriniz ban yemesin diyelim. Bir sonraki bölüm bölümde görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.